Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle yine ilginç, bir o kadar da eğlenceli bir çalışma paylaşacağım. Bazı olayları biz oldurmaya çalışıyoruz. Hayallerimizi diyelim. Ee, ancak şöyle bir ikilem var. Biz oldurmaya çalışırken oldurma diye bir şey yok. Çünkü olanı fark etme var. En büyük yanlış burada. Bir şeyleri yaratmıyoruz, yoktan var etmiyoruz. Onları hayatımızda oldurmuyoruz. Biz hayatımızda olanın farkına varıyoruz. Çünkü bizim gözlerimizin önüne, hayallerimizin önüne perde iniyor. O da zihnin şart ve koşulları, zihnin koymuş olduğu engeller yüzünden. Şimdi burayı çok iyi anlamanız lazım. Biz olanı fark ediyoruz. İşimiz kolaylaşıyor. Bilinçaltımıza gönderdiğimiz mesaj çok daha güçlü oluyor. Önce olaylara bu şekilde yaklaşmanızı istiyorum. Ben bu kez bunu fark edeceğim. Önümdeki o sis bulutlarını dağıtacağım. Geçmişe olan bakış açımdan kendimi şimdiye çekeceğim. Burada önemli nokta bunu çok iyi özümsemek. Şimdi ilk adımı attıktan sonra biz bir hayalimizi karşımıza alıyoruz. Aslında bizden ayrıymış gibi sanki bir e, yer, iki farklı durum, onu çekeceğim hayatıma. Şimdi burada iş gene zorlaşıyor. Veya ben onu hayatımda işte e, bir şekilde kendimi ona çektireceğim. Şimdi buradaki o algı yine bilinçaltında farklı algılanıyor. Çünkü ben onu karşıma aldığımda o benim hayatımda değilmiş gibi. Bu bir kişi olabilir, ilişkiler için söylüyorum. E, yoğun duygusal yoğunluk yaşadığınız, ruh ikizinizi aradığınız, e, hayatınızı birleştirmek istediğiniz kişileri hep karşımıza alıyoruz. Bu farklı farklı ev, araba, e, herhangi bir hayaliniz için de aynı. Karşımıza alıyoruz. Kendimizi koparıyoruz oradan. Şimdi buradaki önemli nokta, biz bir şeyi istediğimizde karşıya alıp onu hayal ettiğimizde bilinçaltına o yokluk mesajını göndermiş oluyoruz. Yani yaydığımız frekans yokluk frekansı. Orada o kişi yok veya o sahip olmak istediğim yok. Bilinçaltı böyle anlıyor. Ve elinden geleni var gücüyle size kanıtlamaya çalışıyor olmadığını. Şimdi bunların farkına vardığınızda aslında işiniz daha da kolaylaşıyor. Benim içimde oluşan sadece bir farkındalığı tetiklemem lazım. Onu aktive etmem lazım. İçimdeki farkındalığı dışarıya yansıtmam lazım. İşimiz daha da kolaylaşıyor. Şimdi ben sizlerle bir çalışma paylaşacağım. Bunu isterseniz e, ruh ikiziniz için, isterseniz e, bir kişiyi hayatınıza döndürmek için, isterseniz sahip olmak istedikleriniz için nasıl istiyorsanız ona uyarlayın, entegre edin. Ben e, tabii ki hayatımızın çoğu insanın e, hayatında olmasını istediği, hayatı paylaşmak istediği e, kişi üzerine yapacağına inanıyorum. Çünkü e, en büyük problemleri duygusal ilişkilerde yaşıyoruz, ikili ilişkilerde. Sahip olduklarımız bir yere kadar ama hayatımızda olmasını istediğimiz kişi için e, çok çaba sarf ediyoruz. O yüzden şimdi bunun üzerinden yapalım bu çalışmayı. Gözlerinizi kapatın. Nefes olarak da ben sizi yönlendireceğim. Saniyelik e, böyle bin bir, bin iki diyerek e, saniye tutuyormuşum gibi yönlendireceğim sizi. E, alacağımız nefes burundan ben yediye kadar sayacağım. Nefes alıyorsunuz akıcı bir şekilde. Ağızdan nefesi verirken de ben sekize kadar sayacağım. Nefesi vereceksiniz. Dört kez yapacağız. Ardından sizi tekrar çalışmamıza doğru, yoğunlaşmanıza doğru yönlendireceğim. Gözler kapalı şu an. Nefesle başlıyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Unutmayın. Al. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi. Ver. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. Al. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi. Ver. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. Al. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi. Ver. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. Son. Al. bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, ver, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. Normal nefesinize dönün. Doğal nefesinizi izleyin bir süre. Ve şimdi yavaş yavaş zihninizin derinliklerine doğru çekileceksiniz. Kendinizi böyle yavaş yavaş boşluğa doğru çekin. Hiçbir gerçekliğin olmadığı, eşyaların, nesnelerin, olayların, şartların, koşulların olmadığı bir boşluk. Sessizlik. Şimdi hayaliniz neyse, bu bir kişi ise kişi, sahip olmak istediğiniz herhangi bir şeyse onu önce düşünün. Ön-, önce düşüncelerinizde onu karşınızda böyle bir oluşturun. Bu kişi ise kişi, evse ev, işse iş, her neyse hayaliniz onu görselleştirin. Ne istediğinizi iyice netleştirin. Şimdi buradaki isteme frekansınızdan olma frekansınıza geçeceğiz. Tam kalp bölgenizde yumruk büyüklüğünde zümrüt yeşili, parlak yeşil bir enerji topu hayal edin. Işıktan olmuş bir küre gibi düşünün bunu. Pırıl pırıl parlayan zümrüt yeşili bir küre. Tam göğsünüzün ortasında bir enerji topu, bir ışık, dairesel bir ışık nasıl hayal edebiliyorsanız. Şimdi bunu yavaş yavaş sanki saat yönünde size göre sağdan sola doğru döndüğünü hayal edin ve döndükçe Hareler halinde dairenin büyüdüğünü ve büyüdükçe tüm bedeninizi içine alarak sanki daire içinde bir ışığın içinde hissetmenizi istiyorum. Sanki yemyeşil bir balonun içindesiniz. Sizin auranıza doğru yayılan bir enerji bu. İyice bunu hissedin. Ve biraz önce karşınıza aldığınız, sizden ayrı olarak algıladığınız hayalinizi aynı içinde olduğunuz balonun içinde hissetmeye başlayın. Sanki bu balonun içindesiniz. Bu hayalinizdeki neyse. Bu ışıktan bir alanın içinde beraberce artık sizden ayrı değil, tamamen bu enerji alanının içindeymiş gibi hissedip yavaş yavaş onun sizin hayatınızdaki size ne hissettirdiğine odaklanmaya başlayın. Sizin hayalinizdeki bu isteğiniz sahip olduğunuzda nasıl hissettiriyor? Yavaş yavaş isteme frekansından ona sahip olduğunuz o kişinin hayatınızda olması veya neyse hayaliniz ona sahip olduğunuza iyice odaklanmaya başlayın. O anları hayatınıza yansıttığınızda kendinizi nasıl hissedersiniz? O anları nasıl yaşarsınız? Yavaş yavaş ona tam anlamıyla sahipmiş gibi hissetmeye başlayın. Hayatınızda hayalinizi şu an yaşıyor olsanız nasıl hissederdiniz? Onu kalbinizde tüm duyularınızla hissedin. Hayatınızdaki varlığı sizi nasıl hissettiriyor? Hayatınıza nasıl yansıyor? Farklılıklar ne?
Şimdi yavaş yavaş yine bedeninizi hissedin. Tamamıyla şimdi ve burada olun ve gözlerinizi açtığınızda hayalinize sahip olmanın vermiş olduğu o his nasıl olur? O histe kalmaya çalışın. Hayalini gerçekleştirmiş bir insan bugünü nasıl yaşar? Şu anı nasıl yaşar? Yavaş yavaş gözlerinizi açın ve olduğunuz yerde kendinizi nasıl hissederdiniz? İşte sürekli bu histe kalmaya çalışın. Arkadaşlar şimdi biraz önce bahsettim. Meditasyon öncesinde aramıza mesafe koymayalım hayallerimizle. O bizim içimizde, bizim yansımamız, bizim frekansımızın içinde olmalı. İki farklı frekans değil. Çünkü siz karşıya aldığınızda onun da yaymış olduğu bir frekans var. İkilem oluşturuyorsunuz. Bizden saat yönünde giderken ondan onun saat yönü ama bize göre ters saat yönü olmuş oluyor. Yani çakışıyor, uyumlanmıyor enerjilerimiz. Bu e, noktaya çok dikkat edin. Kendi içinizde hissetmelisiniz. His dediğimiz şey o yüzden. Oldurmuyorsunuz, fark ediyorsunuz. O zaten orada. Sadece ne zaman hazırsanız o zaman fark ediyorsunuz. Arkadaşlar şimdi e, İstanbul çalışmamız var. Workshop İstanbul atölyemiz olacak. on dört Aralık Cumartesi'ye denk geliyor. on bir ile on yedi arası Nişantaşı, e, Maçka tarafında olacak e, çalışmamız. Bununla ilgili daha da detaylı kayıt ve bilgiler almak istiyorsanız e-posta adresimizden bize e, ulaşabilirsiniz. yesilpinar üç yüz otuz üç at gmail nokta com. Bu arada e, videolarımıza sürekli hani ulaşmak istiyorsanız, bildirim almak istiyorsanız bazen arkadaşlarımız atlıyor. E, abonelik ücretsiz, üyelik ücretli, o farklı. E, ama abonelik e, ücretsiz olduğu için direkt size de bildirim gidiyor. Videoları da kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.